Lan. Ya bayram bayram okula mı gidilmiş? Allah Allah ya. Bayram bayram okula mı gidiliyor ya? Ne işim var benim okulda? Neymiş efendim? Ek ders var. Canlı dersler size yetmedi. Bu bayram okula gideceksiniz. Önce bir kızdım, üzüldüm. Dedim bayramda ben şeker toplayacağım ya. Ne, ne işi var okulda? Sonra bir şey demedim. Geldim buraya kadar baktım bir süre önce benim gibi servis bekliyor. Dedim Allah Allah. Allah'ım. Kedi adama bak, sabah köründe uyanmış. Gerçi ben de sabah köründe uyandım. Kedi adam. Kedi adam da gelmiş. Kedi adam gel benimle. Ay dolmuş. Kedi adam Allah cezanı vermeye. Dolmuş kaçtı. Bin buna, bin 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 bin. Yürü lan, ön sıra benim. En ön sıra benim, en ön sıra benim. Oho. Hayır, o ne la? Kapmışlar. Aa. Arkadaşlar böyle bir giriş yapmak istedim. <laughs> Biraz tuhaf oldu ama. Hayratına valla çağırın başın. İro vara Roblox Field Trip Zevlezin. Uy, <laughs> hızlı hızlı. Arkadaşlar e, oyun başlıyor. Önce abone olmayı, like atın, sonra bir izleyin ha. Yoksa izletmem, sonra size zehir zıkkım ederim, onu diyeyim. Teacher. Ne diyor öğretmen? Öğretmen. Oh, gidelim gidelim, go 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 go. Okul güzelmiş ama. Hocam bizim okul gelmeyeli ne kadar gelişti? Dur ben bu bahçede benim geçen sefer topum kaybolmuştu. İnşallah oradadır. Top değil de roket buradaymış. Roketi alalım biz. <laughs> Bu ne lan? Ne olduğunu bilmiyorum, alıyorum seni. Alabiliyor musun? Aldım valla. Cat tag. Aldım, ne işime yarayacak bilmiyorum, aldım. Koşun lan gençler. Topumu çalmışlar ya. Lan. Direğe sıkıştım. Şşş, gizliden gizliye. Belki biri bu, o, okula Nintendo falan getirmiştir. Merhaba ablacığım.
Save. Uh, go to class. Hop. Aha donat. Donatımı verin. Bana donat ver. Heh, aldım donat. Bir cacık yok mu? Aa biz konuşuyoruz. Aha kiti. Medkit. Ne, ne işime yarayacak bilmiyorum ama öğrencilere dızlıyorum valla. Sakın evde, <laughs> sakın okulda denemeyin. Bak Sariye, Sariye ile açıyorlar. Bu da bir cacık. Aa var mı? Medkit aldım. Donat. Şey yok. Tuvalet kağıdı. Ama okuluma... Nerede lan benim sıram? Benim sıram nerede? Hanginiz aldı lan sıramı? Lan en arkaya geçilir. Da boyumuz herhalde. <laughs> Oradan arkaya atmışlar bizi. Hocam bakın bende roket var. İstiyorsanız bunu size atabilirim. Öğretmenim kopya çekiyor ha. Hocam niye ben her zaman arka sıraya geçiyorum? Harbiden okulda da arka sıradayım, burada da arka sıradayım. Lider tablosu. Öğretmen. Öğretmen. Ha duymuyor öğretmen. Öğretmenim. Öğretmenim cevap versenize. Burada ne lan? Kapak var lan orada. Bu kapak neyin nesi? He öğretmen gitti. Lan kapak açıldı. <laughs> İşte ben bir kapak açtım ama. Ben orada hala bir tane. Ya çok merak edeceğim onun içinde ne var ya. Ama geç. Hoca gelir. Hoca geliyor. Hayırdır kardeşim? Hayırdır lan? Yani kime bakıyorum? Allah öğretmen geldi. Tahtayı sildi. <laughs> Tell a teacher. Yeah. Tell a teacher diye. Kepa, Capital Square. Sokağa mı çıkacağız? Yok la.
Wedding dedik. Öğretmenim, bu arkada çalan müzik neyin nesi? Öğretmen. Ya o kadar arkadayız ki öğretmen sesimizi duymuyor. Hocam sağır, sağır mısınız? Çabuk geçin yerinize. Tamam hocam. Hoca kızdı, hoca kızdı, hoca kızdı. Hoca, hoca laf ettiyse yapacak bir şey yok. Ama eski de burada. Tuvalet kağıdım, donatım, roketim. <laughs> Hocam ben biraz hasta oldum, lavaboya gidebilir miyim? Hocam ben lavaboya koşuyorum hocam, hadi gidelim. Ha, ben, ben onu merak etmiştim, onu yapacağım. Keşke merak etmeseydim. Ben niye böyle gidiyorum? Uçuyorum. Uçuyor yıldızlara müfteder bayan harmanı. Dur çok söylemeyin sonra telif yiyeceğiz. Ne diyorum? Burger. Burger mi size? Avucunu yala. yetmiş Robux off. Bir şey değil, biraz da sabah yok mu ya? <laughs> Gelsek şöyle bulabilsek gitsek. Burada ne? Müdürüm. Müdür. Müdür. Ha müdür. Müdür. Müdür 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 müdür. Valla aldım. Düzce düzce. Hey. Wee. Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz hasta olmuşum. Gerçi kusur yok bunda yani, herkes hasta olur. Ama rampa yapacaktım. Wee! Güzel parkur yapıyoruz ha. Ama mavi anahtar dur. Anahtar. Hı hı. History class. History. Bilim dersi istemiyorum. History istiyorum. Öğretmen. History istemiyorum. Whee! Oh. <laughs> Hepsi orada gitti. Whee! Uçuyor yıldızlara bir tener bayan. Hepiniz öyle gelin. Whee! Ben nereye, nereye gidiyorum? La sıkıştım. Hey!
Hocam. Bakın en çalışkan benim ha. Hocam en çalışkan benim bakın. Öğretmen o kadar çalışkanım ki öğretmen. Hocam bakın sizi bile götürebilirim o kadar yani. Bedel etmeyin hocam. Notlarımı yüksek vereceksiniz tamam mı hocam? Evladım otur yerine. Hocam notlarım yüksekti değil mi? Evladım notları kötü. Hocam yüksek yüksek alın şu iki lirayı. Alın şu yüz lirayı. Deli etmeyin hocam beni. Evladım. Ya hocam keyif al. Arkadaşlar bu arada bayramınız kutlu olsun, kurban bayramınız. Allah nice bayramlar görmeyi nasip etsin. Oy. Oy. Ama size garip değil mi? Bayram bayram okul. Gerçi gerçekten okulu böyle. Gerçi gerçekten okulum böyle benim. Öğrencilerin hepsi böyle. Ben böyle değilim ben. Ben de teneffüste bile dışarı çıkmıyorum. yedi yirmi dört içerideyim ben. Da çıktım oluyor bana su içmek için, biraz nefes almak için çıkıyorum yani. Hocam, hocam sizi kapıya kadar alalım lütfen. Evet işte. Üçgenin iç açılarının toplamı yüksek. Hocam konuyu nereye bağladı? Gel hocam. Hocam. Şşş, kimse görmedi, duymadı, bilmiyorum. Öğretmen masaya çıktı. Müdürü çağırın bunu. Öğretmen delirdi. Lan niye hiç hiçbir öğrenci kalmadı lan sınıfta? Hepsi. Uy hıyarlara bak. Ben hemen bunu alıyorum. Pencereleri kapatacağız. Tamam. Ne, o iş benden sorumlu. Bende bir kere bu var. Evet doksan beş saniye. Hadi. Nasıl yapacağız? Şurada. Büyük ihtimal bu da aynen düşündüğüm gibi. Bu tahtaları alıp şuraya koyacağız. Böyle kapatacağız burayı. Arkadaşlar bilmeyeniniz varsa bu oyun işte okula geliyoruz. Sonra zombi zombi mombi geliyor. Biz orada katır kutur diyor. Biz oradan kaçmaya çalışıyoruz. Oyunumuz böyle yani. Beğenen oynasın, beğenmeyen oynamasın yani, zorlamıyorum. elli sekiz saniye hadi. Oğlum kaldırın kıçınızı, ne duruyorsunuz burada? Oho daha burada var. Allah'tan bu sandalye şey masayla gidiyorum. Masa ne lan? Ko öğretmen koltuğuyla gidiyorum.
Bir de buna gitmesem halim yaman ne yaman olurdu. Hadi hadi buralar tek kaldı la. Kapatın buraları. Hadi yirmi saniye orayı kapatırım. Bana yeter yirmi saniye. Ama bunlar kapalı yerleri kapatıyorlar. Yakışmıyor size kapalı yerleri kapatmak. Bakın onlar kapalı zaten. Şu tepeden girebilirler. Badu. Boarding. Şimdi kapıları kapattık bir kere. Biz kapıyı kapatmadık. Ha velo yandık. Yandım anam yandım. Arkadaşlar bir saniye. Lan bu ne? Bu ne oğlum? Oğlum deli etme beni ya. Vurarım kafana. Beni araştınız. Lavabo çekilin. Lavabo ne alakaysa artık. Aa, orada bir tane lavabo görünüyor. Herkes geldi değil mi? Oğlum kaç kişi kaldık? Diğer kişiler nerede la? Canı olmayanınız var mı? Hepimizin canı var, tamam. dört saat sonra. Four hours later. What? What are we going to do? <laughs> İngilizce fazla bilmiyorum. Bunlar bu silahı nasıl aldınız la? Bana yok mu? Ben de, ben de silah istiyorum. Onlar lan zombi geldi. Beni koruyun, benim silahım yok. Ben fakirim. Ne yaptılar bu zombi? Saldı iyicene. Fark edin orası hep yeşil yeşil oldu. La! Küçücük oldum. Bu ne la? Oğlum Harry Potter'da Harry Potter'dan mı çıktığını anlamıyorum ama. Ha bu ne? Kırmızı işaret, çakın oradan. Kırmızı işaretteki olanların haline bak. <laughs> Bana gelmeyin, size alsın. Yah yah yah. Ben burada izlerim ya. Sen onları al kardeş. <laughs> Anam. Löb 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 löb. Az deli edelim. E ne yapsın lan sen? Bana atmıyor, bana atmıyor, bana atmıyor. Korkma ben.
Ay bana atıyor, bana atıyor, bana atıyor. Uy. Oğlum karttan mı hasar veriyorsun bana? Ne var lan? Hele kaçalım. Acıktım ben biraz dolaşayım. Ne yaptın sen? Lan mal ne yaptın lan sen? Aha. Bu ne? Anlayabiliyor mu? Anam! Blue Boss. Lan nereye gidiyorsun lan sen? Bla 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 bla. Big Boss. Beni nahyenen. Bayram bayram olmaz mı açtırmaz benim. Lan abi tamam kusura bakma. Abi kusura bakma abi. Ha diyor. Kızını böyle çıkarıyor ben ne derim lan? Kaç oradan. Orayı yıkıyor ya. Anam! Arkadaşlar oyundaki farklı sonları görmek istiyorsanız abone olun, like atın. Oğlum atma gülleleri. Atma gülleleri. Yine atıyor. Anam! <laughs> Dur şunun yanına durayım onları görsün. Gelmiyor. Kime geldi? Hadi lan. Woohoo! Çatlattım lan kafasını. Ne oldu lan? Düştü mü oğlum? Artistliğin kalmadı, bir erkekliğin kalmadı. Ne oldu lan trek? Abi, abi kusura bakma bir şey demedim. Abim Allah aşkına. Kalk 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 kalk. Anam! Oho! Hayvanın kafası burada lan. Abicim. Abicim sal beni Allah aşkına sal. Artist sen ne sopa almışsın eline? Yaşar senin beynin ya. Ya hey, ikisi de şey aldı. Bile bak çapkanımı. Anam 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 anam. Le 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 le. Çiftçi tutumiye. Vuramaz ki, vuramaz ki. Onun bunun boss'u vuramaz ki. Vuramazsın değil mi lan? Vurmazsın, vurmazsın abi, vurmazsın değil mi? Vurmaz değil mi? Arkadaşlar vurmaz değil mi? Vurmaz vurmaz. Boss'tan vurmazsın. Mirror. Anam! Anam anam! <laughs> Eğer günün sorusu. Hazır olun. Allah!
Mal. <laughs> Ne oldu, öldün mü hıyar? Öldün mü? Öldün mü? Ne oldu, havan indi he? Başka bir şey değil. <laughs> Boş ver, al terbiyeli olan. Süpermen gibi hıyar gözünden lan çıkarayım ha. Bir yıl sonra mı oluyor tam olarak anlamadım. One month later. Evet. Oradaki kim lan? Jeff the Killer da yardım etmiş. Oho, ne alakaysa artık. Arkadaşlar, bayramda okula geldik. Koronanın zombiler etrafımızı saldı. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.